Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Muhammed Ali Minecraft oyunu Survival serimize devam ediyoruz. Burada bizim adamımız var. Adamımıza gördüğünüz gibi balkabağı yedirdim. Hemen nasıl yaptığımı da göstereyim. Gördüğünüz gibi normalde bu şekilde ve çok yavaş. Görüş mesafenizi alıyor. Bal kabağı normalde bu şekilde. Şu şekilde. Siz bunu kırıyorsunuz. Düşeni aldınız ve kafanıza taktınız. Ama ben bunu böyle kullanmayı sevmiyorum diyenler varsa bir yöntemi daha var. Hemen onu da göstereyim. Bize ne lazım? Bal kabağı, çubuk ve biraz da kömür. İlk olarak kendimize biraz meşale yapıyoruz. Ondan sonra üst tarafa bal kabağı, alt tarafa da meşale koyuyoruz ve gördüğünüz gibi Noel'lerde falan yapılıyor ya, ne deniliyor buna bilmiyorum. Ama bunu sadece yere koyabiliyorsunuz ve ben bunu kullanacağım. Dekorasyon olarak çok güzel bir yere koyulabiliyor. Bir de iki tane evimin önüne şöyle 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 koymayı düşünüyorum. Yanlarına da bir tane. Böylece daha güzel bir ortam çekilmiş oluruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Bugün sizlerle farm yapımını öğreteceğim. Yani sizlere farm yapımını öğreteceğim. Bulduğum madende 32 tane demir külçesi buldum. Bundan ilk olarak 2 tane kova. Sonra da zırh yapıyorum. Ceket olarak yani deri zırh, demir zırh bu şekilde. Pantolon şu şekilde. Kask şu şekilde. Bot şu şekilde. Bir de kaskı göstereyim. Demir kask da bu şekilde. Böylece iron setimizi giyiyoruz. Gördüğünüz gibi adamımız şu şekilde. Hey Steve. Gördüğünüz gibi. Ve geriye iki kalanla da yapmak istediğim, geriye kalanlarla da setimi tamamlayacağım. Demir kazma, Demir kılıç ve bir de demir balta yapmayı düşünüyorum ve yaptım. Gördüğünüz gibi yapımları bu şekilde. Ama tabii ki de bunları kullanmayacağım. Bunları koyuyorum. Demirlerimi. Şimdi kovayla ilk olarak sınırsız su kaynağı yapımını göstereyim. Değişik yani her istediğiniz türlü bir taş, yün olabilir, her şey olabilir ama blok, yani blok olacak, blok şeklinde. Sen kova alayım da. İki tane aldık. Ve gidelim. Sınırsız su kaynağımı evimin arkasına yapmak istiyorum. Şu şekilde kare yapıyorum. İçinde 2 2 olacak şekilde 2 2 ve bunları köşelere bırakıyorum. Ve gördüğünüz gibi sınırsız su kaynağı oldu. İstediğiniz yere bırakın, alın, bırakın, alın. Gördüğünüz gibi sınırsız. Bugün sizlerle birlikte farm, yani ekmek falan yapımını, yani bahçe yapımını öğreteceğim. İlk olarak kendimize bir tane çapa yapalım. Çapa yapımını da göstereyim. Çapa şu şekilde. Tabi bunu demire falan değiştiriyorsunuz. Koyalım bunları. Ha, bir de şöyle çit yapayım. Çit nasıl yapılıyordu lan? Dur, böyle değildi. Şöyle şunlar gelsin bir. Ortaya iki tane ve yanlarına da iki tane yapınca çit kapısı oluyor. Çit kapısı. Bir de şöyle şöyle yapalım. Bir dakika. Ha. Şöyle yapalım. Şuna da şöyle yapıp 58 tane. Şu şekilde yaptığımızda çit oluyor. Şöyle yapalım. Sonra bir daha yapalım. Sonra bir daha. Çubuk kalmadı. Tabi 18 tane yetmeyecek.
Yapalım. 38 tane yeter. Belki de artar bile. Tohum da alalım da. Tohum da şurada. Yani farmımızda, bahçemiz, yine evimizin arkasında şöyle yeri açalım bir. Yani içini düzeltiriz. Şuraya kapımızı hemen koyalım. Şöyle yapalım da şurayı kıralım. Anam anam, şurası sakat ya. Hadi lan. Şuraya lan kapatalım. Zaten öyle olmuyor. Şimdi içine girip içine düzeltelim. Lan. Şöyle yapalım. Şöyle mi yapsak? Gerek yok ya. Sonra şuraya şöyle kazmaya başlayalım. Ekmek karın doyurucu ve uzun süreli veya nasıl desem aç bırakmıyor yani. Zaten hep hayvanlardan geçinemeyiz.
Hayvanlar da yaşasın diye. Şöyle. Heh. Bir dakika, var mıydı yanında? Yok. Hemen alalım sularımızı. Su kovası. Akşam oluyor ya. Hadi hızlı. Tabii benim canım niye hiç gitmiyor? Ya da yiyecek varım. Barışçıl da mı ki? Şunları bir kırayım da ilk önce. Şöyle tamamlayayım. Evet. Büyük bir şeyle barışçıl da galiba. Niye otomatik barışçıl alıyor ya? Gördüğünüz gibi çok güzel ışıklı ışıklı oldu evimizin etrafı. Evet, buraya da meşale koyacağım ama şimdi değil. Bir gideyim uyuyayım. Ya da hemen şey yapayım da ekeyim. Sağ tık yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde böyle bir görünüm haline geliyor. Sonra tohumla sağ tık yapınca sağ tık gördüğünüz gibi tohum dikiyor. Ama arkadaşlar bu tohumların üstüne zıpladığınızda eziliyorlar ve olmuyorlar. La tavuk çık. Çık, çık. Hay ben seni var ya. Evet, şimdi çıkalım ve büyümelerini bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık farmımızı da yaptık. Şunları bir koyayım. Bir dahaki gece büyük bir ihtimal artık atılacağız da ben bir şunu lan uyu.
Şimdi ne yapacağım? Başka ne yapabilirim? Ha, ağaç dikeceğim.
Tepelerini şey yapacağım. Daha
Meşale. Size nasıl kolay ağaç yetiştirebilir? Rahat, yani çok kolay ağaç nasıl yetiştirebilir hemen göstereyim. Şu şekilde ortada bir boşluk kalacak şekilde kazın. 9 kare. Sonra su alın. Buralara su koyun. Ve ortaya da ağacınızı dikin. Dur şöyle yapalım. Su hepsine yayılsın. Biraz daha su alalım ki su besin, yani büyümelerine çok yardımcı. Yani daha hızlı büyüyorlar. Şuradan bir su dökelim. Bir tane de şuradan. Ha, şuraya iki tane koyalım. Şuraları da açalım. Evet arkadaşlar. Böyle de bir şey yaptık. Kolay nasıl ağaç yetiştirebiliriz? Tabi bunların yanına biraz meşale koymayalım ya. Ha, şundan şöyle üstüne meşale yerleştirebiliyoruz. Hemen yerleştirelim meşalelerimizi ki zombiler spawn olmasın. Bu şekilde. Şunu açayım da. Şunu alayım. Gördüğünüz gibi hemen büyümeye başlamışlar. Bu büyüdüklerinin bir belirtisi de buna ne oldu? Ha. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer zıplayarak üstlerine bastığınız anda o yumurtladı. Yani nasıl desem bozuluyor. Kovaları koyayım. Tohumları koyayım. Bunları şimdi ne yapabilirim? Şu çiğ etleri bir pişireyim.
Ve ağaç kesip evimin ikinci katına atmak için hazırlıklıyım. Arkadaşlar bu bildiğiniz üzere 3. bölümümüz. 4. bölümümüzde çektikten sonra bir tane Creative Mode çekeceğim. Bunda büyük ihtimal bir tane icat, bir tane de şey olur. Anlatım yani, bir şekilde anlatım. Videoyu nasıl şey yaptım, bir de merdiven yapımını göstereceğim. Yapayım. Heh. Biraz ağaç kasmam gerekiyor ikinci kat için. Buradaki ağaçları katledeyim. Evet arkadaşlar, şimdi evimizin merdivenini yapacağım. Merdiven yapımı da şu şekilde. Çubuğumuzu alıyoruz. Gördüğünüz gibi merdiven oluştu. Bir tane de şey yapayım. Tuzak kapısı. Tuzak kapısını şöyle ikili yerleştirdiğimizde iki tane bize tuzak kapısı veriyor. İşte şunları yerleştirelim. Bakayım başka. Evet arkadaşlar. Bir de şeyim vardı benim. Şeker kamışım. Şeker kamışını da koyayım. Şöyle olmuyor değil mi? Şey yapacağız şimdi. Öf. Gördüğünüz gibi hemen büyümüş su. Su candır. Su. Yani her şey suda. Şunu, ilk önce şunu bir deneyeyim. Evet. Şeker kamışlarımızı. Ha. Arkadaşlar şeker kamışını yetiştirebilmeniz için su lazım. Hemen suyun dibinde olacak. Normalde şuralara koyulmuyor.
Böyle de şey yaptık. Bir dahaki bölümümüze ne yapacağız? Bir dahaki bölümümüzde kitap yapımını öğretiriz. Eğer büyürse buğday falan farm, hayvan çiftlik falan yaparız. Evet arkadaşlar, bugün beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Beğenmeyi ve abone olmayı